Ey yerin ve göğün, ey kalplerin sahibi Allah'ım! Bin aydan daha hayırlı bu mübarek gecede ettiğimiz duaları, yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eyle. Ülkece geçirdiğimiz bu zor günleri atlatıp feraha ulaşmayı bizlere nasip eyle. Devletimizi, milletimizi payidar, ordumuzu daima muzaffer eyle. Allah'ım, kusurlarımızı, günahlarımızı af eyle. Bizleri katında boş çevirme. Bizleri koru ve gözetle. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten, her şeyi bilensin. Dualarımızı kabul, Kadir gecemizi mübarek eyle.